Yetişkinlerde temel yaşam desteği. İlk önce hastanın etrafındaki o kalabalıklığı dağıtıyoruz. Daha sonra e, hastanın, kendimizin ve çevrenin güvenliğini sağlıyoruz. Hastanın yanına diz çöktükten sonra e, sesli uyaran vereceğiz. Bilincini kontrol edeceğiz. Beyefendi beni duyuyor musunuz? Beyefendi diyorum ama geri yanıt alamıyorum. Ağrılı uyaran vereceğim. Köprücük kemiklerinin üst noktasına baskı uyguluyorum on saniye boyunca. Yanıt vermediyse bilincini kapalı olarak kabul ediyorum. Daha sonra etraftaki iki kişiden işte pembe sivitli hanımefendi siz bir bir iki arar mısınız diyorum. Evet arıyorum dedi. Kırmızı kazaklı hanımefendi siz de şok cihazını getirir misiniz diyorum. Evet getiriyorum dedi. Geri yanıt aldım. Üç tane aç yöntemimiz var bizim. İlk önce hastanın sıkan kıyafetlerini açtık. Daha sonra ağzının içinde bir şey varsa sert işaret parmağımızı C şekline getirip aldık. Daha sonra baş geri çene yukarı pozisyon veriyoruz. Solunumunu dinleyeceğiz. Binden bin ona kadar saydık ve hastanın solunumu yok. Temel yaşam desteğine başlayacağız. İlk önce e, hastada yetişkinlerde göğüs basısıyla başlıyoruz. Çünkü yetişkinlerde kalp sorunları daha fazla görülüyor. Sternumun bittiği noktayla başladığı nokta işaret parmaklarımı koyup baş parmaklarımla orta noktasını belirleyip elimi e, baş parmağımın sonuna koydum ve diğer elimle üstüne kenetledim. bir V'den otuza kadar sayıyoruz. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, altı V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on V, on bir, on iki, on üç, on dört. Bu şekilde otuza kadar devam ediyoruz. Ee, şimdi hastama suni solunum vereceğim. Yine baş geri çene yukarı pozisyon verdim. Ee, elimi alnından çekmeden burun kenetlerimi sıkıyorum. Ağzına gaz bezini koyup derin bir nefes çekiyorum ilk önce içime. Ee, karbondioksitin çıkması için burun kenetlerini açıp tekrar sıkıyorum. İki e, suni solunum verdim. Bu işlem şok cihazı gelene kadar devam ediyor. Belirleyip gene başlıyorum. O anda şok cihazı geldiği anda bitiriyorum. Eğer ki yanımda bir tane daha ilk yardımcı varsa biz göğüs basısına devam ediyoruz. Diğer ilk yardımcı şok cihazını hastaya yerleştiriyor. Şok cihazında bu şekilde e, pedler çıkıyor. Çocuklara ve yetişkinlere özel. E, normalde bunların kablosu oluyor. Bu şey buraya takıp cihaza bağlıyorsunuz. E, pedleri hastanın köprücük kemiğiyle göğsünün üst noktasına yerleştiriyorum şu şekilde. Bir tanesi bu şekilde. Diğeri de göğsün, e, göğüs ucunun alt noktasından karın boşluğuna denk gelmeyecek şekilde kaburga kemiklerine yerleştiriyorum. E, daha sonra cihazın düğmesine basıyorum.
Bastıktan sonra cihaz işte bize komut veriyor zaten. Analiz ediliyor dedi, hastaya şok cihazı, şok verilecek dedi. Hastanın etrafından çekilin dediği anda çekiliyorum ve e, insanların hastaya yaklaşmamasını söylüyorum bu şekilde ellerimi kaldırıp. Eğer ki hastanın yaşam bulguları geri geldi diyorsa hastanın koma pozisyonu veriyorum ee, ve kesinlikle pedleri hastadan çıkarmıyorum. Eğer ki temel yaşam desteğine devam ediyorsa cihazla beraber, cihazın verdiği komutlarla beraber temel yaşam desteğine devam ediyorum. Gücümüz bitene kadar, hastanın yaşam bulguları geri, geri gelene kadar ve acil ekipler gelene kadar bu işleme devam ediyorum.